<laughs> Kedim de bir yandan oynuyor. Evet arkadaşlar, içi böyle bunun, bakın. Bu şekilde. Sizin de böyle kumaşlar varsa biraz kalın, güzel, şık gördüğünüz, siz de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun yapılışını göstereceğim size. üç tane yaptım. Ben bunları taşınırken falan kullanacağım. Hani bu şekilde. İçine bakım malzemelerini falan koyarım. Makyaj malzemelerini koyarım. Evet. Bunu ne yaptık arkadaşlar? Bunu buradan iğneledik. Bu nasıldı? Bunu ters çevirdik. Bakın bunu böyle ters çeviriyoruz. İğneliyoruz. Fermuarı mükemmel takmaya çalışmıyoruz. Fermuar normal bir fermuar. Ee, onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi ilk olarak bunu nerelerini dikiyoruz? Tabii ki de iğnelediğimiz yerleri dikiyoruz. Evet arkadaşlar, makine biraz kötü ama idare edeceğiz. Ne yapalım? Makine emektar, eski. O ne kadarlık? Valla on senelik vardır. Öyle söyleyeyim. Ya ben çok profesyonel dikiş diken bir insan değilim. Onu söyleyeyim. Ona göre izleyin. Ama bu şekilde yapıyorum yani. Görüyorsunuz inşallah. Şimdi burada fermuara geldik. Bunu açalım. Şimdi usta dikiş e, dikenler varsa iğneleri çıkartıyorum arkadaşlar. Diyecek ki bunun bu nasıl dikiş yapıyor? <laughs> Arkadaşlar serbest stilde yapıyoruz işte. Bu şekilde. Şimdi bunu buradan kaydırdık. Evet, bunu aynı yere yerleştiriyorum tekrardan.
Baş! Bala! Videodayım.
Koparttık ipliğini. Bunu böyle taktık. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafında böyle. Sizin elinize kolay gelen şekilde döndürüyoruz. Aman, heh, kaymış. Onu tekrardan yerleştirelim de. Alt kısmın kaymamasına dikkat edin arkadaşlar. Bunu devam ettiriyoruz böyle. Burada fermuar var. Engel. Fermuarı kapatalım bu sefer. Biraz kaydırıyoruz, çıkartıyoruz. Bunu arkadaşlar iğneyi kaldırmadan yapmayın. İğneyi kaldırın önce. Ondan sonra dikiş makinesi kullanmayı bilmiyorsanız ben kurulumu da gösteririm diyeceğim ama dikiş makinem çok iyi görünmüyor arkadaşlar. Baksanıza. Çıkmadı bunlar. Eskiden mesela dikiş dikerken sigara falan içiyordum. Buraları şey yapmışım.
Çok da ses çıkartıyor. Artık idare edeceğiz böyle. Bakın bunu böyle diktik ya. Görüyor musunuz? Bunu böyle diktik, tamam mı? Bunu açalım alttan. Açtık. Şuraya bakıyoruz. Zaten tutturduk. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunun bir tane daha dikişi var. Bunu ters çevirelim. Tamam mı? Bu şekilde ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra yatırıyoruz bunu. Bakın şu, şu kısım var, havada kalıyor hep. Bu kısmı yatırmak için yanları dikmeden önce buraları dikiyoruz. Tamam mı? Bunu böyle yaptık. Yatırdık. Üstüne oturttuk. Yavaş yavaş kont. Ben pek yavaş olamıyorum ama siz yavaş olun. Daha iyi olur. Kontrollü bir şekilde böyle dikiyoruz. Hani ben burada çok kusursuz bir şey çıkartamayabilirim. Ama olsun, benim işimi görüyor mu? Görüyor. Hani bizim meselemiz de zaten burada bu. Ben tasarımcıyım arkadaşlar. Dikiş dikmek, yani ben daha çok hazır giyimde çalıştığım için dikiş dikmek bir ekstra benim için. Eğitimini aldım ama hani çok profesyonel şekilde singerci gibi dikmiyorum tabii ki de. Evet, bu şekilde onu söyleyeyim. Şurayı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra, fermuarı kapattıktan sonra bir de uçtan girelim. Yalnız arkayı dikmemeye dikkat edin arkadaşlar. Ya da açalım mı? Açalım daha iyi. Açalım. Açınca da o kısım şey oluyor işte. Ha, kapatmamız lazım. Evet, bunu böyle yaptık. Oturttuk tekrardan. Devam. Yani deyin ki işte iki milim, iki milim dışarıdan şey yapacağım. Böyle yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Ben bir nevi Tazmanya canavarı gibi olduğum için ben tutamıyorum kendimi. Evet. Hele bir de dikiş yaparken suratımı görseniz. <laughs> Bakın gördünüz mü? Bunu bu şekilde diktik arkadaşlar. Çok mükemmel oldu mu? Hayır ama olsun. Ee, bizim işimizi gördü. Bakın yatırdık fermuarı. Şimdi aynı taraf, aynı şeyi buraya yapacağız. Aynı şeyi buraya yapıyoruz. Bakın iplik çıktı. İpliği buradan tutuyoruz. İpliği tuttuktan sonra buradan geçiriyoruz. Tekrardan bir iplik takalım. Şunu şöyle yaptıktan sonra ben bunu böyle buradan geçiriyorum. Ya makyaj çantası almanıza gerek yok arkadaşlar. Dikin kendiniz kullanın. Hem evdeki kumaşları değerlendirmiş olursunuz. Mesela denim kumaştan kotlarınız falan varsa paçasını kestiyseniz paçasıyla yapın. Yaparız zaten burada ilgileniyorsanız. Ama bende o kadar çok çanta oldu ki hani her şeyi çantaya dönüştürüyorum. Eski çantaları yeniliyorum.
İğneyi kaldırıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz, devam ediyoruz. Ya da açalım, öyle devam edelim. Zor bir şey değil, çok kolay bir şey. Kaldırıyoruz. Yani dik, dikdörtgen kumaş düşün. Dikdörtgeni katladık, ters çevirdik, dikiyoruz arkadaşlar fermuarını. Bakın burası açık kaldı. Burası şey kaldı ya, şurası. Şurasını dikmedik. Orasını da kapatıp dikeceğiz. Çünkü bu şey engel oluyor. Elcik, elcik engel oluyor. Şu an çok kötü girdim. Siz böyle yapmayın. Bakın şuradaki dikişle şunu denk getirmeye çalışın. Evet. Bu şekilde. Bakın fermuarı dikmiş olduk. Gördünüz mü? Fermuarı diktik. Fena da değil yani, gayet iyi oldu bence. Gideri var. Şimdi ters çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Şuralarla ilgili profesyonel yöntemlerim yok. Onu daha usta kişilerden izlersiniz. Ben pratik en kolay şekilde yapabileceğinizi göstereceğim. Gösterdim ya ilk başta. İşte ondan yapıyoruz. Şimdi ben bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurayı böyle yapıyorum. Tutturuyoruz şunu. Bunu böyle bakıyoruz. Yani idare eder diyoruz ve yerleştiriyoruz. Dikiyoruz. Evet, alalım bunu. Ben bunları bir de yıkayacağım arkadaşlar. Bu eski bir kumaş olduğu için önce dikiyorum, sonra yıkıyorum ben. Fermuarı açıyoruz. Çünkü sıkıntı çıkabilir dikerken, iğneyi kırabilir. İğneyi kırmasın. Şöyle bakın, bunları da bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra yerleştiriyoruz ve iki uçtan tutun. Öyle dikin. Gördünüz mü? Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bakıyoruz fazlalıklar var mı diye. Evet, fazlalıklar var. Benim şöyle metal makasım var. Bu iyi kesiyor. Bunu böyle makasınızı kullanın. Bunu biraz al- alıyoruz şöyle bakın. Ben bunu böyle yapıyorum.
Aldık bunu. Tamam, bunu böyle aldıktan sonra bir kitleme atıyoruz. Bakın şurayı tekrar oturuyorum. Ayarı değiştiriyorum şeye. Zigzag alıyorum. Zigzag'da attık. İpliğimizi kesiyoruz. Bakın zigzag dikiş. Bu yani bu e, açılmasını engelliyor. Güzel bir mesela ev işi overlock gibi düşünün. Yani daha iyi overlock da yapılabilir ama ben bunu biliyorum. Böyle kolay bir şekilde yapıyorum. Fazla zaman kaybetmek de istemiyorum. Hani geçen gün hurç hurç diktim. Hurç. Üç, e, ya kaç tane kaç tane hurç diktim? Üç tane, e, dört tane büyük hurç diktim arkadaşlar. Geçen gün. E, iki tane yastık kılıfı diktim. E, bir tanesi su geçirmez kumaştan, bir tanesi yüzde yüz pamuk. E, yani çok mükemmeldi, böyle şeyleri var. Yırtıkları, eksikleri var bazen kumaşların. Çünkü başka şeyler de yapmıştım. Bir de bunlardan yapıyorum. Bakın size yaptıklarımı göstereyim, neler yaptım ben. Şimdi benim çok fazla biliyorsunuz ki dudak kalemim var. Çok fazla e, neyim var? Örneğin ojelerim var ya da çok fazla e, fırçam var. Şimdi bu e, dudak ürünlerim mesela çok fazla dudak ürünüm vardı. Bunu diktim arkadaşlar. E, şöyle birazcık daha uzaklaştırayım. Bunu diktim mesela. Çok fazla dudak ürünüm vardı. Açalım fermuarı. Bakın hepsi içe, içerisinde ve dudak ürünlerim bu şekilde burada. Bu kilim kumaşı. Ee, yine aynı böyle bir tane ceket yapmıştım. Dedim ki ya ben onu kullanamayacağım. Ben en iyisi dudak kalemlerim için bir tane çanta yapayım dedim. Bu da dudak kalemlerim için çanta. Dudak kalemi, göz kalemi, onlar için çantam. Böyle. Bir de ne yaptık? Bir de fırçalarım için yaptım. Bu da böyle büyük, yanları şey şu şekilde. Daha konik, konik bu şekilde duruyor. Bu fermuar taktım. Bunu da bu şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bu. Böyle. Evet, bunları yaptım. Bunları da taşınırken kullanmak için kalsın. E, zaten çok fazla var. Diğer başka e, böyle el baskısı yaptığım e, şeyler de var. E, bu, bu tarz çantalar da var. Onlar da var. Bunlar da kalsın. Ben kullanıyorum bunları. Bazen kendimi makyaj çantası bakarken buluyorum. Diyorum ki hiç gerek yok, sen yaparsın diyorum. İpliklerini temizliyoruz arkadaşlar. İpliklerini temizledik, bakıyoruz. E, buradaki fazlalığı da aldık. Şimdi ters çevirelim. Köşeden tutun. Köşeden tutun. Burasına da arkadaşlar yine bir çapraz dikiş atıyoruz.
Yani çok mükemmel olmadı tabii ki de. Çok müthiş oldu mu? Hayır, olmadı ama işimizi görer mi? Görür mü? Görür. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani, yani gayet de güzel oldu. Hani aradığımız her şey burada. Kolayca her şeyi doldurabiliyoruz. Mesela hurçlarım, hurcumun kumaşı da bundan. Hurç yaptım ya. Hurcun kumaşı da bundan arkadaşlar. Örneğin. Ee, bunu içine atarım. İşte mesela kilottur. Kilotları buna koyarım örneğin. Küçük fantazi kilotlarını ya da işte başka ne bileyim bakım ürünleri. Ee, diğer tarafa da başka şeyleri koyarım. Hani diğer çantaya da işte şunlara da başka şeyleri koyarım. Yani sonuçta çok fazla var. Şimdi dört tane falan yaptım işte. Şimdi bunları makineye atacağım. Bunlar bir güzel yıkanacak. Kaç tane oldu? dört tane takım oldu. Baksanıza. dört tane. <laughs> Evet, bu şekilde ürünleri de bayağı bir alıyor. İçine gördüğünüz gibi bayağı büyük, e, kapsayıcı. Dikiş dikiyorsunuz arkadaşlar. E, içine dikiş malzemelerinizi koyabilirsiniz. Bu astarsız, basic, kolay bir çanta. Böyle çift taraflı da yapabilirsiniz ama o zaman evde fermuar dikmesi zor oluyor. Kalın kumaş kalınlaştığı için. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu çantamız. Bende dört tane var. dört tane yaptım. Yıkayacağım. Makineye atıp yıkayacağım. Hepsinde aynı fermuar. Yani dört tane fermuar almıştım. Ee, bunlar da zaten artık kumaştı. Evet, içine her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar.
Bunları bu
Şimdi bir tane yeni diktiğim var. Sizinle diktik arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bunun içine her şeyi koyabilirsiniz. Pudrayı koyabilirsiniz. Hap kutusu, iğne kutusu, tokanız. Ondan sonra defteriniz, not defteriniz. Her şey içine sığıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yani boyutu tabii ki de size bağlı. Hani illa ben bu boyutta yapın demiyorum ama kolaylıkla yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Artık kumaşları böyle değerlendirin. Yani makyaj çantasına para vermenize gerek yok arkadaşlar. Dikebilirsiniz. Yani bakın kaç dakikamı aldı. Hani çok az bir zamanımı aldı. Ee, çok da uğraştır, uğraşmadım. Gayet de dayanıklı. Hani kolay kolay şey de olmuyor. Makinede falan bozulma gibi bir durumu da yok. Ve gerçekten kaliteli bir şey kumaş. E, bize de yeterli diye düşünüyorum. Yapın arkadaşlar, ilgileniyorsanız deneyin. Taşınırken, seyahat ederken e, vesaire de gayet kolay. Kirlendiğinde yıkanabiliyor. E daha ne olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İçerikleri beğeniyorsanız abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.